Değerli izleyenler, videoya geçmeden önce size altın, gümüş, dolar fiyatlarını tartıştığımız, fikir alışverişinde bulunduğumuz, son açıklamaları ve haberleri paylaştığımız Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz. Grup bağlantı linki açıklamada. Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Altın fiyatları uzun süredir rekor kırmasıyla gündemde yer alıyordu. Hafta başında 1060 lira seviyesine kadar yükselmenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber 700 lira seviyelerine gerileyerek vatandaşın ilgi odağında kalmaya devam ediyor. Altın fiyatı için tahminde bulunan araştırmacı yazar Haluk Özdil yatırımcılara almayın, bir şeyler olacak bekleyin dedi. Ons altın ise geçtiğimiz hafta Amerikan Merkez Bankası'nın Haziran ayından bu yana piyasalarda oluşturduğu faiz ve varlık alımı azaltılmasına ilişkin belirsizliğin son toplantı sonrasında kalkmasıyla 1800 doların üzerine yükselmişti. Ancak altın fiyatları salı günü biraz daha zayıf olan doların risk duyarlılığındaki iyileşmeye karşılık vermesiyle dar bir aralıkta sıkıştı ve omikron varyantına bağlı vakalardaki artış yatırımcılar için endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Vadeli işlem ve emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, ons altın için omikron ve FED kararları gibi gelişmelere bakarak 1796 doların önemli olduğunu ifade etti. Analist aynı zamanda ABD'de ve dünya çapında enflasyon korkularının arttıkça yukarı yönlü seyrin devam etmesini beklediğini söyledi. ABD'den gelecek istihdam verilerin beklentilerini karşılayamaması durumunda ons altında 1770 ve 1750 doların yeniden test edilebileceğini düşünülüyor. Analist 2022 tahmini için ise 1500 dolar ve 2200 dolar tahminlerinin baskın olduğunu ancak bunu belirleyecek olan şeyin yatırımcı hareketleri olduğunu belirtti. Gram altın haftaya dolar kurundaki rekordan destek alarak 1060 lirayı görmüştü. Ancak dün dolardaki düşüşü takip eden gram altın 648 lira seviyesine kadar çekildi. Kısa süre sonra bir miktar toparlanma yaşayan gram altın şu sıralar 700 lira seviyelerinde yatay hareket ediyor. Çeyrek altın 22 Aralık Çarşamba günü 1296 liradan satışa sunulurken Cumhuriyet altın ise 5313 liradan işlem görüyor. Altın ve dolar hakkında değerlendirmelerde bulunan araştırmacı yazar Haluk Özdil yatırımcılara almayın, bir şeyler olacak bekleyin yorumunu yaptı. YouTube kanalında konuşan Haluk Özdil, bugün olağanüstü bir durum yaşanıyor. Ben son videolarımda sakin olun demiştim. Yeni almak isteyenler beklesin. Bir şeyler oluyor, olacak demiştim ve oldu. Bazı yerlerden duyuyorum tekrar yükselir diye. Bu konuda çok katılmıyorum. Büyük bir miktar satış geldi. Taşlar yerine doğru oturuyor. Birileri bizimle oynuyor. Son 4 gündür panik ile satış yapan, dolara yatıranların psikolojilerini düşürmek istemiyorum. Bu olay artık şans olayına dönüştü. Sürekli alım satım yapanlar sıkıntı yaşayabilirler. Sırf bu kayıplar yüzünden aile içinde şiddete giden süreçler yaşanabilir. Tekrar ediyorum, sakin olun. Elinizde ne varsa almayın, tutun ve bekleyin. Anladığım kadarıyla Ocak sonrası bir hamle gelecek. Analizlerime göre yaşanabilir ifadelerini kullandı. Her gün merak edilen soruların başında altın fiyatları düşer mi artar mı sorusu geliyor.
Peki bugün altın artacak mı düşecek mi? Altın fiyatları ne zaman düşer? Altın fiyatları ne zaman yükselir? Altın fiyatı ne kadar? Altın fiyatları bugün ne kadar sorusu piyasayı takip edenlerin internette aradığı konu başlıkları içinde yer alıyor. Vatandaşlar altın artacak mı düşecek mi merak içinde. Peki altın düşer mi yükselir mi? İslam Memiş'in altın ile ilgili yaptığı son dakika açıklamalar şu şekilde. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın almalı mıyım almamalı mıyım sorusunun yanıtını arıyor. Birçok kişi yatırım konusunda ne yapacağını bilemezken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın yatırımcısı için hayati uyarılarda bulundu. TGRT Haber'in konuğu olan Memiş, ons altının dünya genelinde yatay ve sakin bir seyirde olduğunu söyledi. Ons altının 1780-1815 dolar aralığında seyrettiğini belirten Memiş, bu hafta ABD'deki büyüme verisini yakından takip edeceğiz. Büyüme verisi düşük gelirse ons altında tekrar 1835 dolara kadar bir toparlanma görüyorum. Gram tarafındaki yükselişler zaten malum. Ancak ons tarafındaki toparlanma ABD'de açıklanacak büyüme verisinden sonra daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı ardından yaptığı açıklama sonrası dolar resmen çakıldı. Peki elinde dolar ve altın olanlar ne yapmalı? Piyasa uzmanı Tunç Şatıroğlu 14.58'in üzerine çıkıyorsa yükseliş trendine girmiştir dedi ve yeni sisteme dair detaylar paylaştı. Şatıroğlu şunları söyledi. Biz ne diyorduk? TL mevduatta kalıp parası eriyen insanlar gidiyor dolar alıyor. Bunun geriye döndürmenin nedir? Bu insanlara enflasyon üzerinde faiz vermektir. Enflasyonun altında faiz verdiğiniz zaman insanlar dolara gidiyor. Şimdi enflasyonun altında faiz verileceğiz deniliyor bu sistemle. Ama 3 ay kaldığınızda bu süre zarfında dolar kuru arttıysa aradaki farkı vereceğiz deniliyor. Sen TL mevduatta kal, faiz az geliyorsa aradakini biz karşılayacağız. Bunu kabul eden insanlar olacaktır. Dolarda olan adam dolar düşecekse buradan doları bozayım, TL faizinden kazanırım diyebilir. Dolardaki bireylerin talebi de azalmış olur. Kötü çözüm sürdürülebilir çözüm değil, yangını durdurmak için çözümdür. İyi bir karar olmuş, sürdürülebilir olmadığı için kötüdür diyorum. Yüksek kurlardan dolar alanlar oldu. Belli bir yerden alanlar zarardalar. Bundan sonra ne yapacaksınız? Dolar daha düşer mi? Elinde dolar olan ne yapmalı? Teknik analizimiz sata döndü. Niye daha önce uyarmadın diyenlere sözüm yok. Yolun çok başındayız. Düşüş trendine girdi. 13.45 iyi bir yerdi. O da kırıldı. 11.90 o kırılmamış. Şu anda bulunduğu yer şimdilik dengeli gibi gözüküyor. 11'den sonra aldıysanız para kazanamadınız. Aradan bir yerden bugün alayım mı satayım mı derseniz teknik analiz yardımcı olamıyor. 11.90'da dengelenebilir. 11.08'e kadar düşüşler devam eder mi bilemiyorum. Sata dönmüş sistem yukarıya döner imkanı yok. Olması gereken yer 9.60'tı. Şimdi olması gereken yer belki 11, belki de 11.90. Çok fazla belirsizlik yarattı. Belirsizlik olunca dolar kuru yükseliyor. Kolay kolay dengeye oturmaz.
Bundan sonra dolar çıkmaz mı? 14.58'in üzerine çıkıyorsa yükseliş trendine girmiştir. Olmuyorsa kısa vadede yükseliş beklemeyin. Ben aldım zararlı mı bozacağım diyor insanlar. Siz biliyorsunuz o zaman. Mevduat sistemine girip deneyebilirsiniz. Dolar çıksın diye bekliyorsanız ben yardım edemem. Bu gram altın ve gümüş için de geçerli. 24 Eylül'de alın dedik, 499 500'den alın dedik. Bugün de sattınız ya da paniklediniz sattınız, yine %39 para kazandınız. Bu saatten sonra alım demem. Dolar sabit kalırsa karlı çıkarsınız ya da gram altın uzun vadeli tutacaksınız dedi.